F'ye basınca hareket ediyor ya bu, şu dönüyor. Bünyamin bir at bakayım böyle F'ye bir bas. Silahını hareket ettiriyor ya F'ye basınca.
Oo gördüm gördüm aynen aynen güzel. Mesut Mesut.
Oha.
Abi yok oldum.
Abi, çocuk harbi yok oldu. Gözümün önünde yok oldu.
Ya yedim on beş canım var. Ne ama amına koyayım.
Mesut hiç merak etme kardeşim. Hiç merak etme, ben de yok oldum.
<laughs> Bu oyunu on üç sıfır vereceğiz herhalde. <laughs>
Ananı satayım. Nasıl vurdu şerefsize bak. Purper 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 kuzey kere. Adamın şarkısına bak.
Orada beyler takip edin beni.
Amına seni takip edip öleceğiz kesin. Adamlar öyle bir şey ki.
Bekle, ben şuraya bir bomba salıyorum.
Aman bombe. Tünelden geçeyim lan şuradan.
Ya şerefsiz. Lan bu kim lan bu? Verdiği isme bak anasını satayım. Hocam şimdi.
Ya adama bak ya. Sıktım sıktım ölmedi ya. Ben de nerede öldüm? Mesut mesela ölümümü görebiliyor mu nerede öldüğümü?
Yok.
Ha, o kötü. Orada sağda adam. Ha oradaymış. Adamın sırtında çantası var lan. Mesut bir adam vur bir de ben vurayım sana. Şey.
Olur.
Olur diyor.
<chuckles>
Ha, mutfağı temizleyeceğim mi lan? Biraz bulaşıkları falan yıka. Aha karpuz var lan, kessene lan. Yiyelim.
<laughs>
<laughs> Bak müzik çalıyor.
Lavuk eğ yapıyormuş gibi buldu.
Adam bizim karpuzu kesti.
Adam adam müzik çalıyor. The worker may may moment the go man and you.
Bak tava basıp
Oo, silahımı aldım. Silahımı aldım.
Hatta sana çaldırabiliyorsun aynı müziği.
Nasıl yani?
Kü- Kürtün üzerine sağ klik yapıyorsun. Orada kite ödünç al yazıyor altında aşağıda.
Nerede oğlum ya? Bilmiyorum ki adamın şarkısı. Rapor et. Öv öv öv.
Bak sol tık yap. Kürte, Kürte sol tık yap. Taba basılı tutarak.
Kürte mi?
Orada kite ödünç al yazıyor.
Kürte mi?
Ha, Kürt ya adamın ismi.
Oğlum adam nerede şarkısını alacağız? Hani turuncu mu bu ne?
Kü- Kürt var ya Kürt. Ona tıkla. Kite ödünç al var bak.
Yok rapor et anlamadım neyse.
Sol tık at. Oo abi. Basit bir şey ya.
Lan oğlum biz cahiliz amına koyayım.
<laughs>
Yeşile bak atladı amına koyayım.
Nereden vurdu lan beni?
Oha! Pencereye bak, çakala bak.
Şu bir şey söyleyeyim lan, hile kullanıyor. Burada kesin hile var kanka.
Dur her şeyi hemen hile diyorsun ya.
Ama beni vur, o öyle vurması imkansız. Ya da bunlar bana bilendi.
Of vurdum.
Bana bilendi o zaman. Helal olsun lan. Salaklar.
Ananı satayım. Birini aldım ama bir kill'imi aldım ben. Tüp tünelden geleni.
Nasıl bıçakladı ama lavuğu.
Low H P biri. Hadi Mesut. Of adam gördü seni. Of.
Onu da vurdum ya. Onu da vurdum. Vallahi vurdum. Onu
Sen
Lan yok
da vurdum.
efsanesin kanka.
adam vurdu işte, görmüyor musun?
Yok görmüyorum ya. Gözümü kapattım. <chuckles>
Allah Allah.
Bakamıyorum.
Ya bir adamı vuramıyorsunuz konuşuyorsunuz. <chuckles>
Oğlum ben vurdum. Bir kill'imi aldım ben bak.
Ben de aldım. Bakayım almış mıyım?
Abi, abi bırakın.
Sen babayı almışsın.
Bırakın bu sporu bırakın abi.
Ben aa, almamışım lan. Ben bir adam vurdum zannediyorum.
Üç kişi, üç kere ölmüşsün amına.
Her şey sizin içindi kardeşim. Ben öldüm siz yaşayın diye.
Çok yaşa Bünyamin.
Öldüm abi.
Çok yaşa Bünyamin.
Eyvallah. E, e, eyvallah. Eyvallah kardeşim eyvallah. Her şey sizin için. Şey nerede? Ana bomba almış. Abi adam gözüyle ateş ediyor resmen. Ben ne yapabilirim ki? Gördüğü anda ölüyorum.
Gözüyle derken.
Ya adam beni görüyor ya. Adam beni görüyor. Gördüğü an ölüyorum.
Abi öyle olmaması lazım ama sanki.
<laughs> İşte bunlar çok güzel oynuyorlar demek.
Demek.
İşte onlara şey sorsana. Bu hileyi nereden yazdınız? Nereden buldunuz? Bu hileyi nasıl kullanabiliriz diye sorsana. Aa kapı açıldı.
Plant plant.
Dışarı çıkın.
Hey.
Dışarı çıkın lan.
Ya amına koyayım, adam beklediği yere bak ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Beklememiştir abi, dönüyordur o.
Yok ya, göt amına koydum adamı.
Nerede lan bunlar?
Aa vurdum, o da gitmedi.
Ha.
Abi koş koş koş. Ko Kozgon. So close.
Amına koyayım, adamı vurana kadar adam ölecek. Turuncuya bak nasıl sıkıyor.
Kendal on beş canı var Kendal. Olmuş çözdü.
Abi çok kötü vuruyorlar ya. Çok kötü ya.
E ya, turuncuya bak nasıl oynuyor. Aa bomba havuzun içinde.
Çöz çözdü ya, çözdü.
Patladı.
Çözemedi.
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 Adam harbi havuzun içine kurmuş. Oraya kurulduğunu bilmiyordum. <chuckles>
Ana havuzun içinde vurulmuş ama. Aa bomba bende bu sefer. İçinde patlatacağım bunları.
Patlat baba.
Oğlum bu korna sesleri.
Ama ilk roundumuzu ben A W P ile A W P ile üç kişi vurdum diye aldık. Ha gençler yanlış anlaşılmasın yoksa gene kaybedeceğiz ama. <chuckles>
E, iyi iyi. A W P ile aldıysan iyi. Bomba bende Mesut.
Ama A W P kalmadı işte.
Ben seni takip ediyorum Mesut'cum.
Öyle sıkıntı var.
Bomba bende, geliyorum Mesut'cum. Şimdi pencerelere dikkat edin. Adamlar tam göt.
Aynen aynen doğru.
Amına. Mesut hadi amına koyayım hadi.
Ha, hadi abi gelir şimdi.
Tüpe de dik tünele de dikkat edin amına koyayım.
At gibi koşuyorsunuz abi nasıl yapacağız öyle?
Ya çift basıyorum.
Ya ses bir şey yapalım. Yavaş gidelim. Doğru doğru söylüyor. Doğru yavaş.
Çift basıyorum işte. Gel ben buraya sızıyorum ha.
Tamam sen orayı sız.
Hadi gidin gidin. Durma durma abi git içeri git.
Ya adam vurdu ya. Ananı sikeyim vuramadım.
Aa!
Low H P.
Sağ tarafında Mesut. Duvarın diğer tarafında. Sağına.
Aşağıdan gelecek aşağıdan.
Aa, yok lan sağına dön.
Tamam, sus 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 sus. Tamam tamam her yerde var.
<laughs>
Abi dur be abi.
Harbiden her yerde var amına. Hem arka tarafından hem üstünden şeyde amına koyayım.
Harbiden. Harbiden her yerde var.
<chuckles> Öyle bir info verme tarzı üç tarafta adam var. Ben de sağında solunda. Bir durun abi.
Mesut bir şey söyleyeyim mi? Hiç bu kadar zor durumda kalmamışsındır herhalde amına.
Adamı biz öldürdük.
Helal olsun.
Bizim yüzümüzden öldü.
Ama ama bir kill alsanız gene fena olmaz hani.
<laughs> Dur alacağım.
Ya o bir kill aldım da tamam da bir kill aldık da yetmiyor bir kill amına koyayım.
Dur dur bir tane alacağım.
Abi dört round oldu. dört roundda bir kill almışsınız. Gözlüsü yetmez tabii abi.
Adam, onlar <clears throat> ya onlar da çok almamış aslında.
Tamam da bir kill alsanız diyorsun.
Baktığın zaman yedi sekiz tane almışlar yani çok da değil hani. Yani ben sıfırım onlar sekiz. Yani.
Değil mi? Hiç fark yok.
Ya. Al.
Abi abi iki kişi kaldı karşıda. Almanız lazım. Üç kişi mi kalmış? Anıl abiyle.
Ya amına koyayım öl ya. Üst, üstte ya
Shift
Molotof atarım.
evin üstünde.
shift shift denen bir şey var abi. Dur. Hep şey yap.
Ben şu an var ya öyle bir ses kasarak gidiyorum ki yani an anlatamam.
Yanlış yere kasıyorsun ama.
Ben nereden geleceğini bilmiyorum ki. Her yerden gelebilir.
Her yerden gelemez. Sağında bir tane var mesela.
Hı hı.
Orada he. Sağ. Bir tane sol, sol, tam solunda var. Sol sol yapınca var.
Adam arkamdan geldi.
Oğlum adam arkamdan geldi.
Adam hızlı abi.
Adam bir şey söyleyeyim mi? Nasıl biliyor amına koyayım o kadar ses mi yaptı?
Bir şey diyeyim mi? Gene iki üç kişi kestim. Hatta üç kişi kestim hala yok. Kaybettik.
Ha sol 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 dedin. Arkamdan <laughs> çıktı adam.
Sol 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 işte.
Lan sol.
<laughs> Yanlışsa yanlış da abi. Doğru söylemişim.
Doğru doğru sen doğru söylüyorsun kardeşim. Senin için bir el alacağım.
Ne bu mercimek mi ama alıyorsun?
Ah. Alacağım şimdi görürsün mercimi. Pirincimi.
Hadi bir çık abi. Heh birini öldürdüm.
Helal olsun be. Helal olsun.
Aa içimde patladı lan bomba Allah.
Ben saldırıyorum kardeşim ya Allah.
Gel gel kaç kaç geri kaç gel.
Sıkıntılı yer ya. Amına koyayım şunlara bak.
Ya.
A W P ile ben de birini alabiliyorum da A W P'siz alamıyorum.
A W P değil abi orada dedin ya.
Şey, ördek işte ama. Olsun canım, A W P olsa daha beter olurdu da.
Ulan bir gün ben de böyle takır tukur vurabilecek miyim acaba ya?
Vurursun vurursun abi.
Adamlar geliyor ha, söyleyeyim. Adamlar önünüze çıkacak. Geldi bile adam. Adam vurdu amına koyayım ya. Helal be.
Helal olsun sana.
İyi. Amına koyayım, Mesut senin altındayım lan şey olarak.
Helal olsun.
Abi iki altındasın sanki.
Aa bu sefer turuncu geçti.
<laughs>
He, şimdilik geçti turuncu.
Kenar birazdan kaybolacaksın.
Kanka ben A W P şey ördekle vuruyorum. A W P'de alamıyoruz ki amına.
Gonzgon, give drop me A W P bro please. I'm gonna give you S S G.